Merhaba değerli öğretmenlerim. Erken çocuklukta çocuk edebiyatı dersimizden kaldığımız yerden iç yapı özelliklerinden devam ediyoruz. Değerli öğretmenlerim, hemen her zamanki uyarımı yapayım. Ayarlar kısmından görüntü kalitesini 1080 piksel olarak değiştirerek yazmış olduğum yazıları daha net görebilirsiniz. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim deyip çocuk kitaplarının iç yapı özellikleriyle devam edelim, başlayalım. 2024 KPSS'nin çıkmış sorusu tema, bir diğer ismiyle izlek tanımı verildi değerli öğretmenlerim. Bakalım tanımı neymiş? Yazarın eserinde sürekli olarak belirtmeye ve geliştirmeye çalıştığı temel düşünce ve görüşlere gösterdiği ana yönelimlere tema denmektedir değerli öğretmenlerim. Bir diğer ismiyle izlek denmektedir. 2024 KPSS'de tanımı verildi ve soruldu değerli öğretmenlerim. Kitabın temelini oluşturan genel taslaktır ve hikayede saklı olan soyut bir kavram demekteyiz değerli öğretmenlerim. Şunu unutmuyoruz. Her hikayede mutlaka bir tema olmalıdır. Yani teması olmayan bir hikaye çocuk kitabı sayılmaz. Tema aile, arkadaşlık ve bağımsızlık gibi konuları kapsayabilir. Aslında bu cümle bize şunu söylüyor. Hani sıklıkla karıştırırsınız ya tema ve konuyu. Temalar konuların daha genişletilmiş halidir değerli öğretmenlerim. Tema planlanan olayın ötesinde hikayeye boyut kazandırmaktadır değerli öğretmenlerim. Bir diğer ifademiz böyle ve bu ifade çok önemli aslında. Tema ahlaki bir ders vermemeli değerli öğretmenlerim. Bu cümle, bu ifade bize şunu söylüyor. Ben fabıla karşıyım. Çünkü fabılın sonunda bir ahlaki ders verme, bir öğüt verme vardır. Ancak çocuklar için seçilen kitaplarda temanın kesinlikle ahlaki ders içermemesi gerekmektedir değerli öğretmenlerim. Ve temada yetişkin yönlendirmesi olmamalı, didaktiklik olmamalıdır değerli öğretmenlerim. Kesinlikle bir öğreticilik içeriği olmamalıdır değerli öğretmenlerim. Temanın belirsiz olması halinde çocuğun sonuca gitmesi oldukça zordur. Bu yüzden çocuklar için seçilen temada belirlilik olmalıdır değerli öğretmenlerim. Yazarın ele aldığı tema çocuklar tarafından farklı yorumlamalara neden olmamalı. Her çocuk bir hikayeyi, bir masalı, bir öyküyü okuduğunda aynı sonucu çıkarmalıdır o temadan değerli öğretmenlerim. Olayın geçtiği zaman yer, olay ve kahraman temayı etkilemektedir. Yani diğer iç yapı özellikleri temayı etkilemektedir değerli öğretmenlerim. Çocuğu olumsuz davranışlara yönlendirecek düşmanlık, öç alma, kurnazlık, saldırganlık, çalma, hırsızlık gibi temalar işlenmemeli. Uygun değildir. Bunlar çocuklara uygun değildir değerli öğretmenlerim. Tema hakkında bilmemiz gerekenler genel olarak böyle. 2024 KPSS'de tanımı verildi.
Diğer yıllarda nasıl bir soru gelebilir değerli öğretmenlerim? Der ki aşağıda verilen ifadelerden hangisi temaya yönelik yanlış bir bilgi içermektedir der. Der ki tema ahlaki bir ders vermelidir. Hayır, vermemelidir. Bu yüzden hemen o seçeneği işaretler ve doğru yaparsın değerli öğretmenlerim. Temaya yönelik gelebilecek sorular böyledir. Tema hakkında bir notumuz var değerli öğretmenlerim. Notumuz şöyle. 2-3 yaş çocukları için alt tema uygun değildir değerli öğretmenlerim. Ancak daha üst yaştaki çocuklar için bazen temanın yanında alt temalara da yer verilebilir. Bu da notumuz değerli öğretmenlerim. Hemen notumuzu alınız. Geldik ikinci iç yapı özelliğimiz. Temayla karıştırılan bir iç yapı özelliği konu, temanın daha daraltılmış hali. Mustafa Hocam temanın tanımı verildi. 2024 KPSS'de çıktı. Konu çıkar mı? Çıkar. Neden çıkmasın? Tema sorulduğuna göre artık konunun da sorulma zamanı geldi. Konunun tanımı şöyle değerli öğretmenlerim. Üzerine söz söylenen, yazı yazılan, eser meydana getirilen düşünce, olay veya duruma konu denmektedir. Çocuk yayınlarında ele alınan konular genellikle eğlendirici ve dinlendirici nitelikte olmalıdır. Konular ciddi olabilir, komik olabilir, gerçek yaşamı bağlayabilir, hayal ürünü olabilir. Yani konular ciddiden komiğe, gerçekten hayal ürününe kadar değişebilir değerli öğretmenlerim. Bu ifade önemli. Çıkarsa çok güzel bir soru olur. Konunun taşıması gereken, yani çocuklar için seçilen konunun taşıması gereken en temel özellik hızla gelişen hareket unsuru içermesidir değerli öğretmenlerim. Soru olarak gelir. Aşağıdakilerden hangisi çocuklar için seçilen konunun taşıması gereken en temel özellikleri? A'ya koyar dil ve anlatım, B'ye koyar estetik değer, C'ye koyar hızla gelişen hareket unsuru. Sen direkt bunu işaretlersin ve soruyu doğru olarak yaparsın değerli öğretmenlerim. Önemlidir. Önemli olan nelerin yazılacağı değil, yani konularda nelerin yazılacağı değil, nasıl yazılacağıdır. Bunu da unutmuyorsunuz değerli öğretmenlerim. Bir diğer özelliğimiz, çocuk kitabı yazarı çocuksu duyarlılığı yansıtarak da günlük yaşantısının gerçeğinde yazabilir. Yani çocuk yazarı sadece çocukların hayal ürünlerini çocuksu duyarlılığında yazabilir, günlük yaşantısında yazabilir değerli öğretmenlerim. Çocuk kitapları için seçilen konular küçük okurları düşünmeye yöneltmeli ve onların bir takım alışkanlıklar kazanmalarına yardımcı olmalıdır dedik değerli öğretmenlerim. Bir diğer ifademiz, çocuk kitaplarında konuların daha çok çocuğun bildiği, yani yakın çevresinden olması önemlidir. Sen çocuğa bilmediği, hiçbir zaman karşılaşmadığı meseleleri, kavramları konu olarak alamazsın. Yakın çevresinden seçmen önemlidir. Ve son olarak değerli öğretmenlerim, kültürel değerler kadar evrensel, insanlık ve ahlaki değerlere de çocuk kitaplarında konu olarak yer verilebilir dedik değerli öğretmenlerim. Konu hakkında da bilmemiz gerekenler bunlar. Özellikle değerli öğretmenlerim tanımı, tema çıktığından dolayı konunun da tanımı çıkabilir ve de değerli öğretmenlerim en önemli özellik, yani taşıması gereken en temel özelliğin hızla gelişen hareket unsuru içermesi gerektiğinde biliyorsunuz değerli öğretmenlerim, unutmuyorsunuz. Geldik üçüncü iç yapı özelliğimiz kahramanlar. Bir diğer ismiyle karakterler. Başından olay geçen kişilere çocuk kitaplarında biz kahraman, bir diğer ismiyle karakter diyoruz değerli öğretmenlerim. Kahraman iyi yaratıldığı zaman okuyucular bundan çok büyük keyif alır. Çünkü duygusal bağ kurar değerli öğretmenlerim. Onu model alır. Kim mesela? Keloğlan. Çocuklar için hazırlanan yayınlarda kahraman sayısının, bakın bu önemli, her makalede aynıdır, hiç değişmez. 1 ya da 3 arasında olması gerekir değerli öğretmenlerim. 1 olabilir, 2 olabilir, 3 olabilir. 3'ten fazlası zarardır. Neden? Olay karmaşıklığa gider değerli öğretmenlerim. Kahraman sayısının çocuk kitaplarında çok olması olayı karmaşık hale getirir. Çocuk kiminle özdeşim kuracağını bilemez. Çocuk kimin Keloğlan olduğunu, kimin annesi olduğunu, kimin Bilgecan Dede olduğunu, kimin kötü vezir olduğunu bilemez değerli öğretmenlerim. Çocuk kahramanla duygusal bir bağ kurduğu zaman kahramanı önemser ve kendini onunla özdeşleştirir. Aslında çocuk kitaplarında kahraman sayısının az olmasının en önemli nedenlerinden bir tanesi budur. Duygusal bir bağ kurmalı. Onu önemsemeli ve kendisini onunla özdeştirmeli. Kahramanların inandırıcı ve gerçek yaşamdan seçiliyor olması önemlidir. Nasıl yani Mustafa Hocam? İnandırıcı olmalı. Şöyle, Keloğlan uçamaz. Çünkü insanlar uçamaz. Bunu unutmuyorsunuz değerli öğretmenlerim. Kahramanların inandırıcı olması gerekiyor ve gerçek yaşamdan seçiliyor olması önemlidir. Kahramanlar, bak bu da önemlidir. Sadece zayıf yanlı yönleriyle ya da sadece güçlü yönleriyle değil de hem güçlü hem de zayıf yönleri verilmelidir. Ve betimlemeleri tutarlılık göstermelidir değerli öğretmenlerim. Bunu da unutmuyorsunuz. Tek boyutlu, bakın bir önceki cümleyle alakalı aslında. Sadece güçlü yanlarıyla değil, sadece zayıf yanlarıyla değil. Tek boyutlu olmayacak. Basma kalıp özellikleri olmayacak. Bunlar kesinlikle tercih edilmemeli çocuk kitaplarında değerli öğretmenlerim. Her zaman mükemmel özellikler taşıyan, inandırıcı ve mantıklı olmayan kahramanlar yer aldığı hikayeler çocuklar için uygun değildir.
Mükemmel özellikler taşıyan derken Mustafa Hocam, yani bütün yönleriyle güçlü, yenilmez, eğilmez, bükülmez olmayacak. Zayıf yönleri de olacak, güçlü yönleri de olacak. İnandırıcı özellikler taşıyacak ve mantıklı olmayan kahramanlar tercih edilmeyecek değerli öğretmenlerim. Biraz önce de dediğim gibi uçamaz. Bir insan uçamaz. O yüzden senin çocuk için seçtiğin kitaptaki kahraman da mantıklı olacak değerli öğretmenlerim. Hayvan kahramanlar çocuk edebiyatının vazgeçilmez bir parçasıdır ki bu bize ne diyor? Fable'ı hatırlatıyor değerli öğretmenlerim. Fable'ı çocuklar sever mi? Sever. Kahramanlar olumlu ve olumsuz yönleriyle tanıtılmalıdır. Yani sadece olumlu yönleri, sadece güçlü yönleri, sadece zayıf yönleri değil, hem olumlu hem olumsuz, hem zayıf hem güçlü yönleri tanıtılmalı. Bu bilgi çok önemli değerli öğretmenlerim. Bazı konu anlatımlı kitaplar yer verir, bazıları yer vermez. Bazı soru bankalarında karşınıza gelir, bazılarında gelmez ama akademik makalelerde vardır. Gelirse çok güzel bir soru olur. Çünkü çoğu kişi bilmez bunu. İşte sizi diğerlerinden bir adım önüne geçirecek bilgiler bunlardır değerli öğretmenlerim. Gelirse çok güzel olur. Çocuk kitaplarında kahramanlar dört yolla geliştirilir. Birincisi kahramanın dış görünüşü. İkincisi hareket unsuru içermesi. Üçüncüsü karşılıklı konuşma yani diyalog ve dördüncüsü tek kişilik konuşma değerli öğretmenlerim. Bir diğer ismiyle monolog. Birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü diye sıraladım. Bunların bir sıralaması yok. Ben sıraladım değerli öğretmenlerim. Siz sadece dört yolla geliştirildiğini unutmuyorsunuz kahramanların. Bunların dış görünüş, hareket, karşılıklı konuşma bir diğer ismiyle diyalog ve tek kişilik konuşma monolog olduğunu unutmuyorsunuz değerli öğretmenlerim. Hemen not ediyorsunuz. Ve çocuk kitaplarında bulunan karakter çeşitlerimiz açık karakter, kapalı karakter, devingen yani dinamik karakter, durağan yani statik karakter olmak üzere 4 karakter türümüz vardır. Bunlardan birincisi her birimizin sıklıkla karşılaştığı Keloğlan, Pinokyo, Çizmeli Kedi, Parmak Kız, Pamuk Prenses, Kırmızı Başlıklı Kız. Bunlar bizim neyimizdir değerli öğretmenlerim? Açık karakterlerimizdir. Birçok özelliğiyle tanıdığımız yani çocuklara tanıtılan, inandırıcı nitelikleriyle öne çıkan yani baş karakterimiz, okurun en iyi bildiği karakterlerdir değerli öğretmenlerim. Bunlar biz bunlara açık karakter diyoruz. Bir diğeri değerli öğretmenlerim kapalı karakter. Özellikleri yüzeysel olarak tanıtılan, okurun iyi tanımadığı yani yardımcı karakter değerli öğretmenlerim. Yaşlı cadı, vezir, Bilgecan dede, Keloğlan'ın annesi. Yani yan karakter değerli öğretmenlerim. Prenses. Bunlar bizim kapalı karakterimizdir. Bir diğeri değerli öğretmenlerim devingen yani diğer ismiyle dinamik.
Öykü boyunca, hikaye boyunca, masal boyunca, fable boyunca gelişim gösteren değiştirilmiş karakterdir. Yani her zaman sabit özellikleriyle değil de değişen bir takım özellikleriyle hikayeyi sonlandıran karakterimiz bizim devingen, dinamik karakterdir. Ve sonuncusu değerli öğretmenlerim durağan, statik karakter. İnandırıcı özellikleri vardır ancak değişmeyen karakterdir değerli öğretmenlerim. Öykü boyunca özellikleri hep sabit kalmıştır. Evet değerli öğretmenlerim, karakterler hakkında, kahramanlar hakkında da bilmemiz gerekenler bunlardı. Geldik dördüncü özelliğimiz ki bu özellik önemlidir. Bir ifade kullanacağım şimdi. Neden önemli olduğuna yönelik. Çocuk edebiyatını yetişkin edebiyatından ayıran özelliğimiz dil ve anlatımdır değerli öğretmenlerim. Hemen bunu not edin. Peki dil ve anlatım nasıl olmalıdır? Çocuk kitapları için seçilen dil ve anlatım nasıl olmalıdır? Her yazarın kendine özgü bir dili ve anlatım biçimi vardır. Kimi yalın bir dil seçer, kimi canlı bir dil seçer, kimi deyimlerin, atasözlerin sıklıkla kullanıldığı bir dil kullanılır değerli öğretmenlerim. Ancak çocuklar için seçilen kitaplarda yalın ve duru bir anlatım tercih edilmeli. Çünkü çocuklar bundan hoşlanır değerli öğretmenlerim. Çocuklar uzun ve karmaşık paragrafları zor anlarlar. Bir önceki videomuzda söylemiştim. Çocuklar için seçilen cümleler ne olmalıydı? En fazla 6 kelime, 5-6 kelime içermeliydi. Bu yüzden uzun cümle olmayacak, uzun paragraf olmayacak, karmaşık paragraf, karmaşık cümleler olmayacak değerli öğretmenlerim. Yersiz benzetme ve tasvirler çocuk için uygun değildir. Bunu da hemen not edelim. Günlük dilde kullanılmayan sözcükler, atasözleri, deyimler, teşhisler, kişileştirmeler kitaplarda asla yer almamalıdır. Metinlerimiz kısa ve cümlelerimiz yalın olmalıdır değerli öğretmenlerim. Canlı ve hareketli bir anlatım biçimi çocuklar için daha ilgi çekicidir. Çocukları daha ilgi çekici bir yönlendirme ile kitaba bağlar değerli öğretmenlerim. Ses tekrarları içeren sözcükler kullanılmalı. Tekerlemeler, şiirler, uyaklı kafiyeli sözcükler gramer yönünden düzgün cümlelerle ifade edilmelidir değerli öğretmenlerim. Uzun tasvirlerden kaçınıyoruz ve ruh çözümlemelerinden kaçınıyoruz değerli öğretmenlerim. Çocuklar için seçilen dil ve anlatım unsurları böyle özellikler taşımalı. Bakın bu ifade önemlidir. Zaten demiştik ya cümleler kısa olmalı. Bu cümlelerde de kesinlikle tek bir özne ve yüklem kullanıyorsun. İki tane özne, iki tane yüklem olmaz. Cümleler hemen bitirilmeli. Tek bir öznen, tek bir yüklemin olacak değerli öğretmenlerim. Çocuğun benzetmelerle düşünme özelliği göz önüne alınarak anlatımda yeri geldikçe benzetmelere de yer verilebilir. Yani çocuk kitaplarında benzetmelere yer verilmez. Hayır, verilir efendim.
Ancak yeri geldikçe, sıklıkla değil değerli öğretmenlerim. Nasıl mesela? Salyangoz demezsin de gözü boynuz dersin. Sümüklü böcek demezsin de izi yaldız dersin değerli öğretmenlerim. Böyle benzetmelerde kullanabilirsin. Yazım ve noktalama işaretleri yerli yerinde kullanılmalıdır dedik. Bir diğer dil ve anlatım özelliğimiz. Kullanımında güçlük çekilen bağlaçlara yer verilmemeli. Nasıl yani? Ve, ile gibi bağlaçları kullanabilirsin ancak aksi halde çocuk bunu bilmez. Madem ki, gerçi bu gibi bağlaçlara yer vermiyorsunuz değerli öğretmenlerim. Örneklerinde vermişim. Genel olarak dil ve anlatım hakkında bilmemiz gerekenler de bunlar. Bakın her cümlem önemli. Çıkar, seçeneklerde verir, çeldirici olarak verir değerli öğretmenlerim. Dil ve anlatıma başlarken bir ifade kullanmıştım. Onu kesinlikle not ediyorsunuz. Çocuk edebiyatını yetişkin edebiyatından ayıran iç yapı özelliği dil ve anlatımdır değerli öğretmenlerim. Ve geldik çocuk kitaplarındaki bir diğer iç yapı özelliğimiz plan. Konu, kahraman ve temanın belirli bir düzen içinde çocuk kitabına yerleştirilmesidir. Bir plan kuruyor değerli öğretmenlerim. Bir düzen, bir süreç belirtiyor ve bunu bir düzen içerisine yerleştirilmesidir değerli öğretmenlerim. Çocuk kitaplarında plan basit olmalıdır. Karmaşık olmamalı. Olaylar gereksiz ayrıntılardan arındırılmalı. Kısa, açık ve anlaşılır bir gelişim çizgisi izlenmelidir. Yani karmaşık olaylar dizini olmamalıdır değerli öğretmenlerim. Bir diğer iç yapı özelliğimiz, sonuncusu ileti, diğer ismiyle mesaj değerli öğretmenlerim. Çocuk kitaplarında ileti yazarın çocukta oluşturmaya çalıştığı duygu ve düşüncelerdir. Güzel bir tanım. Çıkarsa çıkar değerli öğretmenlerim. Hemen notu alınız. Metnin anlamlandırılmasına yardımcı olur. İletiler konunun özelliklerine göre farklı şekillerde sunulabilir dedik değerli öğretmenlerim. İleti ve plan diğerleri kadar önemli değil ama siz yine de not edin değerli öğretmenlerim. Ve sonuncu notumuz, son bir notumuz var değerli öğretmenlerim iç yapı özelliklerine göre. Dil ve anlatımda temel amaç çocuklara dil sevgisi ve bilinci kazandırmak olmalıdır demişiz değerli öğretmenlerim. Bunu da hemen not ediniz değerli öğretmenlerim. Evet değerli öğretmenlerim, çocuk kitaplarındaki iç yapı özelliklerine de değindik. Bir sonraki videomuzda, bir sonraki ders anlatımında çocuk kitaplarımız var. ABC kitapları, tanıma ve algılama kitapları, kavram kitapları, sayı kitapları, özel nitelikli kitaplar, özel amaçla hazırlanmış kitaplar. Hepsi arasındaki farklılıklara teker teker değineceğiz ve anlatacağız değerli öğretmenlerim. İnşallah anlattığım bilgiler sizlere fayda sağlar. Hepinize iyi günler diliyorum değerli öğretmenlerim. İyi çalışmalar. Rabbim yardımcınız olsun.